Buluşmamızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hep olduğu gibi bugün Kayseri'de yine dolu dolu bir gün geçiriyoruz. Önce havalimanımızın yeni terminal binası ve apronunun resmi açılışını gerçekleştirdik. Ardından partimizin Kayseri 8. Olağan İl Kongresi'ni muhteşem bir atmosferde başarıyla tamamladık. Şimdi de siz kardeşlerimizle beraberiz. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Güzel bir kelamı kibar. Ve şimdi böyle bir muhabbet sofrasında beraberiz. Evvel emirde şunu tüm samimiyetimle ifade etmek istiyorum. Ekonomimizin lokomotif şehirlerinden olan Kayseri'nin şanına yakışır bir şekilde her gün büyüdüğünü, geliştiğini ve cazibesini artırdığını görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Üretimin, ticaretin, sanayinin ve tarımın merkez şehri Kayseri kendisiyle yarışmaya, kendi rekorlarını kırmaya maşallah devam ediyor. Burada Ocak ayı başında açıklanan birkaç rakamı sizlerle paylaşmak arzusundayım. Bakın 2002'de Kayseri'den dünyaya yapılan ihracat 352 milyon dolardı. 2024 yılında bu rakam 3 milyar 639 milyon dolara yükseldi. Son 22 yılda Kayseri'nin ihracatında 10 kat artış yaşandı. Bir önceki yıla kıyasla şehrimizin ihracatı %1,6 oranında arttı. Aralarında Irak'ın, Almanya'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin de olduğu dünyanın 215 ülkesinde bugün Kayseri'nin ürünleri rafları süslüyor. Kayseri'nin Irak'a ihracatı 2024 yılında 297 milyon dolardı. Yani 2002'de tüm dünyaya yapılan ihracatı bugün Kayseri neredeyse bir ülkeye gerçekleştiriyor. Sadece mobilya ürünleri değil, elektrikli makine, demir veya çelikten eşya gibi hemen her alanda Kayseri ciddi manada ihracat yapıyor. Kıymetli dostlar, sizin de bildiğiniz gibi hükümet olarak Kayseri'nin potansiyelini tam olarak kullanabilmesi için gereken her türlü katkıyı sağlıyoruz. Teşviklerimizle tamamlanan 1052 özel sektör projesinde 92,1 milyar lira yatırım gerçekleşti. Böylece son 22 yılda şehrimizde 30 bin kişilik istihdam imkanı oluştu. Daha bunun dışında pek çok teşvik, destek, hibe ve projeyle Kayseri'nin yanında olduk. Bundan sonra da Kayseri'yi yalnız bırakmayacağız. Ülkemize ve milletimiz için bütün bu başarıları tattıran Kayseri'yi ve Kayserili iş adamlarımızı tebrik ediyorum. Bölgemizdeki çalkantılara ve küresel ekonomideki belirsizliklere rağmen yakalanan bu ivme hiç şüphesiz tabloyu daha da anlamlı kılmaktadır. Ekonomide uyguladığımız programın olumlu etkilerini görmeye başladık. İhracat, istihdam ve üretim tarafında herhangi bir sorun görünmüyor. Dış dengemiz iyileşiyor. Dış finansman ihtiyacımız azalıyor. Depremin yaralarını sarıyoruz. Hem kamu borcumuz hem de dış borcumuz milli gelire oranla geriliyor. Turizmde bu sene rekorlar yılı olacak. Enflasyonla mücadelede de belli bir aşamaya geldik. İnşallah 2025 yılında çok daha güzel neticeler alacağız. Kardeşlerim, bu topraklardaki 1000 yıllık tarihimizde bir hakikati çok iyi biliyoruz. Millet olarak elde ettiğimiz hiçbir kazanım bize lütfedilmedi. Birileri tarafından bize altın tepside sunulmadı. Bundan sonra da altın tepside sunulmayacak. Başardığımız her şeyi önce Allah'ın yardımı, sonra da bileğimizin gücüyle başardık. Gelecekte de bu hakikat değişmeyecek. Çalışacağız, didineceğiz, ter dökeceğiz ve Rabbimizin izniyle de zafere ulaşacağız. Çünkü zaferin anahtarı sabırdır, sebattır, mücadeledir. Biz de biraz sabır, biraz daha dirayetle hedeflerimize vasıl olacağız. Yola çıktığımız günden itibaren bizimle beraber olan Kayseri'nin Türkiye yüzyılının inşa sürecinde de bize destek olacağına yürekten inanıyorum. Rabbim dayanışmamızı, muhabbetimizi daim eylesin diyorum. Bu güzel ve anlamlı buluşma için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeniden kavuşuncaya kadar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç'ı davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet başkanım, buyurun efendim.